Aradın mı kimmiş?
Aramadım. Bir daha arasın lazım ama. <laughs> Bak bak kendini kaldır. Şşt, hayır. Hayır. Tele sürünme. Bak şimdi gene gelecek, kendini buraya atacak yere. Bak. <laughs> Gel sev diyor.
Hadi git bakalım.
Yani karnı doydu, tamam, mamayı verdin sen. Şimdi sevilme zamanı. Ama şu çenem biraz dursun be. Sürekli mev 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 mev. Olmaz ki ya.
Şimdi gelmedi.
Nasıl gelmez? Bak şimdi. Bu var ya sanki hiç mama yememiş gibi yiyor. Bak bak. Yiyişine bakar mısın?
Evet ya.
Oğlum az önce vermedi mi bak? Aa. Gel buraya gel. Bir de onun altına doğru ittiriyor. Ya bunun içine bir tane böyle yuvarlak tahta koyalım Bahadır altına.
Bir tane daha lastik var.
He?
Lastik var.
Var mı bir tane daha? Aa iyi. Bunun altına bir ayak gibi bir şey bulalım. Hı hı.
Yükselteceğim mi?
Bak iki lastiği birbirinin içine geçirelim.
Tamam.
Ondan sonra bunun altına da bir, bir yükselti, yani yerde olmasın. Ortasına da bir şey geçirelim, tahta. Minder koyayım. Şöyle onun girebileceği kadar bir boşluk keselim.
Evet, şimdi şöyle iyi durumda olanları çıkaralım. Mümkün olduğunca.
İki tane kısa dirsek lazım bize.
Öyle mi?
E çünkü bir böyle gidecek, bir de böyle dönecek. Bundan başka yok mu?
Neyden?
Şu renk olandan olması gerek sanki. Ha, dirsek var bak.
Şimdilik malzememiz bu. Şimdi içeride bir organize edelim şimdi.
Günaydın. İzmir Bayındır Alankıyı'dan yağmurlu bir günden günaydın. Evet, yağmur bayağı Dünden zaten kendini belli etmişti. Ay iyi ki dünden yapılmış bizim yukarısı. Çünkü çocuklar pazar günü geleceğiz demişlerdi. Ama neyse dün işlerini halletmişler, geldiler hemen. Yaptılar. Ay çok da güzel oldu. Şimdi bugün soba kuruyoruz. Sabah kalktık. Bahadır dedi hadi. <laughs> Neyse işte onunla uğraştık. Öyle olmadı, böyle olmadı. Ee, borular o, onu çıkar, bunu tak. Neyse şimdi yaptık. Bahadır artık onu sabitliyor. Yani bizim buralara kış geldi. Yani iki yağmur düştü diye hemen elektriği mi kestiler? Daha yağmur düşmedi bile. Olur. Çürük yeri var ama olmayan yerini alırız. Biraz da biber. Ay bu süs biberlerinden bir turşu yapmıştım. Efsane olmuş. Bahadır çok beğendi onun için. Şimdi armut domates lazım onları yapmak için.
Ne? Yine başladılar oynamaya değil mi?
Biber çok mu güneş isteyen bir bitki? Nasıl canlıydı bak, tohuma durdu. Böyle kocaman bir top gibiydi bu. Yavrum ölüp gidiyor ama hala domatesini beslemiş. Helal olsun sana. Bak burada çeriler. Son an domatesi oldu bunlar. Ama böğürtlenler artık garibim. Olgunlaşamıyor. Bu yılki böğürtlen reçellerim gerçekten çok güzel oldu. Çok az şekerli. Evet gene bayağı bir şey çıkardım vallahi bahçeden. En azından bir bamya yemeği pişebilir. Hava inanılmaz soğudu ve bizim cızırtı gidip gidip şu yastıkların arkasına bir baktım giriyor. Onun için ona yer yaptım. Dur bakayım yerinde mi şimdi? Umarım yastıkların arkasında değildir. Evet değil.
Annem, evet, aferin sana. Hı, güzel. Her tarafı kapalı. İçinde minder var, koca bir çarşafı yaptım. <laughs> Bahadır. Bahadır'la <laughs> dur anlatayım. Sobayı kurduk ama sobanın kovası nerede? Şimdi burada belli bir depomuz olmadığı için bir kısmı orada bir kısmı burada oluyor. Aha, bizim girme girme oraya. Ben de dedim ki Bahadır sobanın kovasını bulamazsın. O dedi ki bulurum. Ben dedim bulamazsın. Çünkü baktın ama görmedin.
Baktım.
Evet.
Doğru yere baktım o zaman.
Aç. Aç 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 aç. Çek bakayım şu çuvalı. Çuval. <laughs>
<laughs> Ta arkaya gömdü. Yalnız bundan iki tane olacak daha, biliyorsun değil mi?
Evet, birini kullanmadık daha duruyor. <laughs> Yani bak buraya da baktın ama ha. Dedim helal be vallahi dedim bulacak.
Ama yok.
Ama baktığın yerde çuvalı şöyle çekip arkasına bakmadın. Demirleri de içinde olmalı.
Hı.
<laughs> Bak.
Bak.
Evet. Bütün gerekli şeyleri buraya koymuşum. Ne kadar düzenliyim ya Rabbim.
Aferin sana.
<laughs>
Aferin sana.
Ama hava gerçekten soğudu ha. Yani şu anda üzerimde polar var. Üşüyorum hayatım. Çorap giy.
Bak o şeyi de bulduk.
<laughs> Bugün bir Ekim ve yılın ilk soba yakımını gerçekleştirdik.
Şeyi de bulduk.
Anam. <laughs> Ben de dedim ne oldu? Bakalım bacamız güzel çekiyor mu? Vallahi şu anda tütmeden çok şükür. Aha. Derken puf dedi. Puf dedi. Bu da ısıyla çalışan pervane. Isıyı dağıtmak için. Allah Allah. Yani bir serinlik falan vermiyor. Var olan ısıyı odanın içine yayma amacı var. Oo.
Şeye bakacağım. Dışarı bakacağım.
Çok güzel oldu. Evet, deneme başarılı. Bir de bacaya bakalım. Bayağı kara kış gibi bir hava var. Değil mi?
Evet.
Nasıl bacadan?
Bayağı
Oo, çok güzel.
çekiyor, hiç sıkıntı yok.
Evet, dumanımız da tüttü. Oh, gayet güzel. Murat Yaylagül'ün eline sağlık. Vallahi sağ olsun Muratlar da var ne varsa. Murat pen pencerelerimizi yaptı. Murat Yaylagül'ü dış cephe. İki bal- rakip balıkçı. <laughs> Ay, kabakları toplayınca bura nasıl boşalıverdi birden. Evet, bugün bir şey yapamam da yarın artık toparlamaları yapayım. Şunları kaldırayım. Ya burada da bak sanki bunlar tekrar canlandı gibi. Ve niye kızılcık tarhanası yapmadın diyen arkadaşlar. Kızılcık tarhanam var. Onun için yapmamıştım. İçeriği bayağı ısıtmış ama.
Değil mi?
<laughs> Evet. Gideyim bakayım komşular ekim dikimlerini yapmışlar mı? Ne oldu, erken mi kaçıyorsunuz Mehmet Bey? Kış geldi. Vallahi bugün resmen kış geldi ha. Bak Bahadır, domatesler sanki canlanıyor yeniden değil mi? Bu domatesler verir mi artık komşum? Bak canlanmış sanki tekrar. Allah Allah.
Bir bekle bakalım ya. Şaşır, şaşırmış.
Evet evet. Çiçek de var üzerinde çünkü.
Şeyi de çok sulama bence.
Bunlar ama geç diktiğim domatesler zaten.
Nur, brokoliyi de çok fazla sulama sen.
Heh. Evet. Yok yok sulam.
Kırağı yedim, hepsi bitiyor.
Evet, inşallah kırağa gelmeden bir parti versin.
Bu pancarı ne zaman sökeceğim Nur?
Pancar olduğunda sökeceğim.
Nasıl? Zamanı mı var?
Daha kışın sökülecek. Yalnız bu ağaç neden böyle oldu Bahadır?
Hangi?
Bu erik ağacı değil miydi?
Bu erik işte tamam. Zamanı geçti.
E ama ama hiç vermedi ki.
Daha yeni de ondan verecek işte seneye.
İnşallah, hadi bakalım.
Papaz o.
Hmm.
Bir güle bakacağım ya. Bunları, bunlar kendi kendine mi ölecek?
Çok güzel değil mi güller?
Evet ya.
Hadi buyurun gelin gelin. Bahadır, biz bunu ne zaman keseceğiz? Havai köklendirme olmuş mu olmamış mı?
Bakalım.
Ama bakarsak bir saksıya almamız gerekir olduysa. Tülay'a götürmek için.
Ekim'de.
Değil mi?
Ee,
Evet. Buyurun buyurun. Aha, misafirlerim geliyor.
Dur, yengemin koluna gireyim öyle.
Ha, gel.
Sen bahçeye çekiver.
<laughs> Zile basayım bak.
Hah.
Heh. Yengen mi geldi?
Yengem geldi. Gargı Bey'in dayısının eşi.
Ay.
Gargı Bey'in dayısının kızı.
Ha, buyur sen. Oh.
Hı. Hadi bakalım gel Aslı.
Hoş geldiniz. Ben eli kameralı abla.
<laughs>
<laughs> Buyurun, buyurun.
Hadi, hadi hadi hadi.
Annem niye <laughs> yüremiyor artık o?
Unutmuş o yürümeyi.
<laughs> Aman bu ayaklar hep.
Bu Gargı Bey'in yengesi.
Ha.
Hadi bakalım.
Kış geldi Alankıyı'ya.
Çok vereceğim.
Arada.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hadi gel. Hoş bulduk.
Buyurun.
Yürü, yürü,
Buyurun.
Ay neyse dur.
yürü.
Buyurun,
Gel
Dur gel geleceğim
buyurun.
tutayım kolunu, gel.
dur.
Ha.
Seni de düşürmeyeyim de.
Tut, tut. Düşmesin, düşmesin.
Ya bahçelerimizin yalnız en solmuş zamanına geldiniz.
Heh. Heh, evet.
Olsun olsun olsun.
Baksana domatesler yeşil yeşil olmuş tekrar.
İşte havadan havadan. Hava
Havadan havadan
Diyorum
güzel ya.
alış alıyor.
acaba verir mi? Vermeseler
Vermez,
Hava güzel
de.
vermez.
olursa şey olur.
Hmm.
Haydi buyurun.
Vermez. Sen geç öne.
Ha. <laughs>
Ay ya.
<laughs> Sen güzel.
Ne güzel değil mi?
Gel bakalım ya.
Nurcan, yukarıyı gördün mü?
Oo, güle güle kullan. Çok güzel olmuş.
Ay sağ ol vallahi yeni bir
Tabii ya bak ne güzel oldu.
Ya.
yeni bir oda elde ettik.
Heh, yeni e, tabii.
Buyurun.
Yaparsan olur değil mi?
Ya yelkenliğin oldu mu her şeyi yapacağım.
Ha, gel.
Yani yani yavaş yavaş.
Ha, gel.
Gel buyur.
Hadi gel bakalım, tutuyorum gel.
Heh.
Ay.
<laughs> Yukarıya bağlayalım da orada kurusun bunlar. Nemden uzak.
İniyorum ben.
İn geliyorum. Hava çok rüzgarlı. Çok rüzgarlı ama bulutlar o kadar güzel ki. Özellikle buradan manzara çok güzel. Of. Koştur koştur gidiyor bulutlar. İnanılmaz bir rüzgar var. Cevizler tabii şimdi patır patır dökülecek. Ama tabii ilaç yapmadığım için hep diyorum ya, <laughs> cevizlerimizde hep lekeler var, kararmalar var, kurt var <laughs> bazılarında. Kalanlar bize yetecek. Çok güzel. Geleyim ben.
Tamam.
Keselim mi?
Neyi?
Şurayı. Heh. Onları da alalım. Ben mi alayım hepsini? Gayet güzel. Hem elden ayaktan uzak.
Son diziyi bir göstersene. Her biri başka bir şey oldu ama bunun. Evet, bu tam böyle şenlikli bir dizi oldu. Her biri başka bir şey. Şu çok güzel ya. Evet.
Bu da güzeldi ama.
<laughs> Bunun sapı koptu. Vida yaptı Bahadır. Dur bakalım. Bak kalan şok almış. Yukarıya alayım bakalım. Hani kırağıdan korur mu korumaz mı yukarısı? Ay, camdan yansıyana bak.
Bu iş bu kadar.
Evet.
Kabak tarlası.
Daha burayı düzenlemedik. İşte yarın. Çünkü yirmi dört saat en az kalsın dedi dün Okan. Onun için yarın burayı temizleyeceğiz, düzenleyeceğiz. Ama bu arada zemine Minelfo önerisi sizlerden gelmişti. Galiba onu da yaptıracağız. Artık adım atıldı mı bir şeye, işte ardından olmuşken o da olsun, o da olsun muhabbeti oluyor. Ama çok güzel bir, yani bayağı salon elde ettik ya. Yani bırak odayı. Baktık on yedi buçuk metrekare bir alan elde etmişiz. Kapalı alan. Açık dursun istersen. Yalnız bu işten tek memnun olmayan kim? Cızırtı.
Evet, buraya çıkıyor.
<laughs> Geceleri buraya çıkıp yatıyordu. Şimdi ama ben ona çok güzel bir yer yaptım. Yani burada yatmaktan çok daha memnun bir yer. E, memnun olacağı bir yer. Ki memnun olmuş da görünüyor bakın şimdi. Yani hiç miyav miyav miyavı duyuluyor mu? Evet. Her tarafı kapalı. Yani şimdi böyle kutularla eğreti yaptım ama buna biz bir sandık var evde, İzmir'de. Evet, onun içinde böyle puf bir şeyle. Zaten içi şeyle, matla döşeli. Ama kediler daha sıcağı seviyor. Köpekler o kadar sıcağı sevmiyor. Bakın. Pişt. Memnun musun yerinden? <laughs> Şımarık ya. <laughs> Tamam, sen orada yaşa artık. Evet, karanlık da oluyor ya sedirin altı olduğu için. Kuytu, gayet kuytu. Yoksa diyorum ya, bir baktım aa, bunların arasına girmiş yatacak. Cık, olacak şey değil. Böyle bir şeyi kabul edemem. Yani çünkü o sokaklarda geziyor. Ne kadar kendini yalıyor da olsa olmaz.
Hmm, şu kabak kaldı burada. Neyse bir daha çıkmayayım yukarı. Şimdi fasulyeleri toplayacağız oradaki. Kışlık fasulye onlar. Yani kuru fasulye olacak bildiğiniz. Çakıldak diyor Nurcanlar. Çakıldakları toplayacağız. Aa, pencereden bir baktık, anam ağaçlar yere yatıyor. Bak, tak diye bir ses geldi. Rüzgar bakın şu sandalyeyi atmış yere. Bu kadar şiddetli bir rüzgar. Şey uçmasın diye bunu dayamıştım. Bak durdu. Bir anda ama. Bir anda geldi. Şu, <laughs> mutfak penceresinden bakıyordum. Şu ağacın, şu ilerideki ceviz ağacının baya baya böyle yattığını falan gördüm. Demek ki bir anlık geldi geçti. Hmm. Yani herhalde <laughs> yağmur yağacak, gelemiyor bir türlü. Ortancalar bak nasıl yeni canlanıyor daha benim. Oh rüzgar. Oh bak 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 yine. Evet. Aman ayva bile kırılmış düşmüş. Eh yani vallahi normal. Şu güzel tablo gibi ya. Kartpostallık. Haydi bal kız. Oh. Kafamıza bir ağaç maaş düşmesin de. <laughs> Oh. Ay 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 ay. <laughs> Yok ya, çok çirkin görünen bir mantar bu. Yani.
Belki de iyidir, bilemeyiz.
Hayır hayır, bak görüntüsünden belli.
Ya geçmeye başlamış.
Hem geç, geçsin zaten o. Ama manzara çok güzel ya.
Hadi kızım.
Mantar arama günleri başladı.
Arama ve bulamama.
<laughs> O, bu sene bulacağız ama umudunu yitirme.
Yerlerde hep cevizler. Geçen sene hani biz şey koyduk ya, çimento kağıtları falan, oraya baktın mı sen?
Baktım da bir numara yok daha. Zaten.
Evet, bu da kestane ağacı. Artık kestaneler oldu sayılır. Ama şu anda yere düşenler çatlamıyor henüz. Yani ayağınızla şöyle hani yaptığınızda yok, açılmıyor. Yani pırt deyip kendini bırakması gerekir içinden. <laughs> Allah, bizimkiler güreşiyor.
Bu da çok iyi geldi.
Aslında balkıza şey koklatsak, mantar.
Gelmiş.
<laughs> Değil mi? Ceviz yiyen mantarı mı yemeyecek? Evet. <laughs> Çok güzel ya. Ha? Bu başka. Çok güzel bir ağaç gerçekten. Ve bak altını da tertemiz etmişler. Yani dökülenler rahat toplanabilecek. Nasıl koşturuyor değil mi bulutlar? Ama bizi es geçiyor.
Bak o güzel ev tam karşıda terk edilen.
Şey mi, Handanların evi mi?
Şato şato.
<laughs> Ha, yukarıdaki <laughs> orman yolundan yürüdük, Handanlara geldik.
Yok canım. Nerede?
Arka yol kullandık. Ara yollar, orman yolu. Hani yeşilin içinden yürüdük diyeceğim ama her yer yeşil. Oo, Sami abinin elmalara baksana maşallah. Niye toplayıp sirke yapmıyor ki onu? Çok güzel.
Güneşin batışı da çok ilginç olmuş üstünde. Bulutlar.
Çok güzel. Çok güzel, çok yoğun. Yani oradan evet ışığı vurunca, güneşin ışığı vurunca
Oo, şu bulut geçişlerine bakar mısın?
<laughs> Hepsi bize bakıyor durdu. Me. Me. Me.
İyi ki konuştuğumuz
Ha? Ne oldu, korktun mu bal kız?
Ya yaktım yine. Nerede var o? Ha. Sökü sökü olan var ya. Beyaz beyaz beyaz.
Bugün orman yürüyüşüyle noktalayalım. Değil mi? Gidelim, sobamızı yakalım. Hafif şöyle evin soğuğu kırılsın. <laughs> Herkese iyi akşamlar. Allah, şuradaki buluta baksana. Minik bulut, bak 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 bak. Nasıl koşturuyor?